Yönetmeliğimiz perdelerde kafa bölgesi uygulaması talep ediyor. Peki ne kadar? Perde kalınlığının iki katından küçük olmamak kaydıyla kritik perde yüksekliği boyunca perde boyunun beşte biri kadar, sonrasında da onda biri kadar. Peki kritik perde yüksekliği ne ve neden kritik? Şöyle tanımlanmış: temel üstünden veya perde plan boyutunun yüzde yirmiden fazla küçüldüğü kottan itibaren ölçülen kritik yükseklik. Perde boyunun iki katından büyük olamıyor ve perde boyunun veya yüksekliğinin altta biri kadarlık uzunluğun gayrimüsait olanı da göz önünde bulundurularak belirleniyor. Örnek perdemizde eksenel kuvvet grafiğine bakalım. Neden eksenel kuvvet? Çünkü perdemiz yatay yük altında başlıklarda oluşacak eksenel çekme ve basınç tesirlerine maruz kalacak. Perdeye bakıyoruz. Aa, tam da beşte birlik kısmında ciddi ihtiyaç var ve kızarıp bozarmış. Ne tesadüf. Ve bu perdenin kritik yüksekliğinden sonraki kısımda tesirimiz yavaş yavaş sönüyor. Yani ihtiyaç azalıyor gibi. Şimdi yüzde yirmiden fazla kısaldığı bir duruma bakalım. Hmm, tesir kesitin daraldığı yere yoğunlaşmış. Yani kafa bölgesine aynen devam ediyoruz.